Değerli izleyenler, Putin Belarus'tan da yardım istedi. Orta Asya'da yardım istemediği ülke kalmadı gibi. Gerçekten Putin askerine güvenmiyor. Ama işin daha da evet daha da komik yanı, yardım istediği ülkenin kendine hayrı yok. Gelin haberimize geçelim. Bu arada ekonomistler, Rusya'daki ekonomistler iyice duman tüttürüyorlar. Moraller çok bozuk. Ekranda gördüğünüz Merkez Bankası Başkanı, Rusya'nın Merkez Bankası Başkanı, bitişin resmi değil mi? Şimdi de Rusya'daki büyük bankaların patronları, bakışlar, duruşlar iflas eden bir tüccarı andırıyor. Putin ne yaptın? Herkesi karşına aldın. Hiç de hoşnut değiller. Birka-, birkaç gündür konuşuluyor, Belarus'taki birlikleri görüyorsunuz. Belarus devletinin konvoyu da kırmızıya boyanmış. Yani operasyona geliyorlar. Yani Ukrayna'ya saldıracaklar. Putin, Lukashenko'dan yıllardır dostu olduğu, beraber iş yürüttüğü Lukashenko'dan da destek istemiş. Lukashenko da iktidarda kalmanın tabii ki diyeti olarak kendisine ülkesini sunuyor. Savaşırlar mı bilmem. Belarus'un hiçbir askeri deneyimi yok. Cephede de savaşacaklarına emin değiliz. Toplarla gidiyorlar. Çok gelişmiş silahlara sahip değiller. Sadece asker takviyesi görüyoruz. Ekstra başka zırhlar ve araçlar almazsalar. Ama Belarus'tan özellikle gelen bu adım Belarus'u geri dönülmez bir yola itecek. Ekonomisi iyice kırılgan olan Belarus'un SWIFT ve diğer ekonomik ambargolara uğraması an meselesi. Ama emir onlara büyük yerden. Evet, kırmızıya boyandıkları araçlar onların yüzlerini kızartan bir hale dönüşecek. beş kilometrelik bir uzunlukta geliyormuş Rus konvoyu. Gelseler ne yazar? Kalabalık, iş yürümüyor. İş yapan ve özellikle savaşan asker gerekiyor. Moskova'daki askerlerin, Rus askerlerinin konsantrasyonu çok kötü. Hele hele Belarus askerlerinden hiç verim beklemiyoruz. Çünkü cephede vatanını savunan cengaverler var. Bugün SİHA'lar, evet SİHA'lar yine mesai yaptı. SİHA'lar boş geçmedi. Pansir köşelere sıkışmış, hasar görmüş muhtemeldir ki Pansirler, evet Pansirler burada da lapır lapır dökülüyor. Özellikle, evet özellikle Ukrayna SİHA'ları, uçak, evet uçak savarları, hava savunma sistemlerini avlamayı çok seviyor. Cephede Ukrayna askerleri anlata anlata bitiremiyorlar. Bayraktarı anlata anlata bitiremiyorlar. Sevinçliler, mutlular. Özellikle Rus askerlerin durumlarından bahsediyorlar.
Ve planlı ve programsız hareket eden Rusların büyük hezimetinden bahsediyorlar. Bakın Ukrayna askerlerinin morallerine. Gerçekten çok moralliler. Evet, Ukraynalılar büyük bir hazırlık içerisindeler. Evet, kendilerini savunmak için molotoflar hazırlıyorlar. Ülkelerini savunmak için yediden yetmişe mücadele ediyorlar. Bu bir birlik, beraberlik, bu vatanlarını koruma içgüdüsü. Eğer bu direniş, işte bu duruş devam ettiği müddetçe hep kazanacaklar. Gerçekten azimliler ve vatanlarına sahip çıkıyorlar. Lukashenko ve Putin birbirlerine muhtaçlar. Şu anda Belarus askerleri de Kiev'i alamadıktan sonra bu iş çığırından çıkacak. Rusya ve Belarus'ta yönetimler devrilme yoluna gidecektir. Gerçekten bunun ilk truva atıdır. SİHA'lar ve bayraktarların, cesaretli Ukrayna askerlerinin ve halkının direnişi sonuç verecektir. Putin'in dün ödü koptu. Evet, Avrupa devletleri ekonomik ambargo uyguluyor. Herkes Ukrayna'ya silah yollayacağız diyor. Putin'in ödü koptu. Ne yapacağını şaşırdı. Zaten komutanları yenilginin fotoğrafı diye yayınlamıştım. Gerçekten çok zor durumdalar. Anlatılmayacak boyutta. Yeni görüntüler geliyor. Belarus tankları şu anda ekranlarınızda. Evet, Belarus'un tankları da yola çıktı. Yani Belarus resmen savaşa imza atıyor. Resmen ülkesini savaşa sürükleyen bir Lukashenko karşımızda. Gerçekten Lukashenko'yu anlamak, Lukashenko'nun mantıksızlığını anlamak güç. Şu anda Buk sistemi var. Evet, Buk sistemi, hava savunma sistemi ve Bayraktar bunu da avlıyor. İşaretlemesi yeterli. Gerçekten Pantsir'den sonra Rusya'nın Buk hava savunma sistemini de Bayraktar çok sevdi. Ayrıca demin gördüğünüz, size demin gösterdiğim Belarus tankları ve Belarus'un o zırhlı araçları hepsini Bayraktar iple çekiyor. Bayraktar o zırhlıları da çok seviyor. Rusya'nın sayısız zırhlısı ve kara gücü şu anda büyük bir hezimet yaşıyor. Demek istediğim husus şu. Özellikle Rus uçaklarının yaptıkları alçak uçuşlar ve bu da Rus uçaklarının isabetli atış için daha alçak bölgelerde uçma gereksinimi duyması kafalarda soru işareti oluşturdu. Özellikle birçok hava savunma sistemine bu şekilde yakalandılar. Sayısız uçak kaybettiler. otuz civarı Rus uçağı düştü. Daha da düşmeye devam ediyor. otuzun üstünde helikopter kayıpları var. Evet, Harkov'da uçurdukları bir uçağa tanık, tanık olacaksınız. Evet, Harkov'da uçu, uçur, uçan Su otuz, evet, Su otuz dört uçakları. Gördüğünüz gibi Alçak uçuşla halkı sindirmeye çalışıyorlar. Mariupol'da da önemli bir direniş var. Cephe hattında yoğun çatışmalar gerçekleşiyor. Ukrayna ordusu ve Rus ordusu arasında büyük bir çatışma var. Ukrayna ordusu her cephede vatanını savunmak için olağanüstü bir çaba sarf ediyor. Bayraktar T B ikinin yaptığı başka mesailerden bir kare daha. Şimdi esir alınan birini daha görmektesiniz. Rusya'nın askerlerden birisi daha Ukrayna'da esir düştü. Yaşları küçük, deneyimsiz oldukları belli. Sadece üzerlerine birer parka giydirip yollamış gibiler. Yolda bulduklarını asker yapmış gibiler. Bu da önemli bir kare. Rusya'nın yaşadığı büyük hezimet. Rusya'nın gerçekten dış dünyadaki askeri gücüne büyük bir, evet büyük bir soru işareti koyduran kareler bunlar. Özür diliyorlar, tatbikat sandık diyorlar ve savaş olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Hepsinin ortak düşüncesi bu. Bu da Odessa'dan bir kare. Odessa'dan gördüğünüz bu karede Molotov kokteylleri yapan halk siperler kazıyor. Burada da böyle bir hazırlıkları var. Yani gelen gemilere karşı o siperden ateş açılacak. Böyle bir düşünceye hakimler. Halk kendisi molotoflarla karşılık verecek. Büyük bir inanç var. Şehirlerini savunmak istiyorlar. Malum Kırım hezimeti, Kırım'daki yaşanan dram çok yakında, Odessa'nın hemen yanı başında yaşandı. Bu da onların mukavemetini bence arttırıyor gibi. Çünkü Kırım hezimeti ve orada yaşanan sıkıntılar, Rusya'nın baskıları ve halkı sindirmesi, yoğun, evet yoğun yapılan bu baskılar oradaki halkı daha bilinçli kıldı. Bu yönde halkıyla, ordusuyla Ukrayna'nın Odessa'da büyük bir direnç geliştirdiği de önemli bir anekdot. Bugünkü görüşmelere bir bakın isterseniz. Bugünkü görüşmelerde Ukrayna heyetinin, evet Ukrayna heyetinin şu anda heyette bulunanların muhataplarının gözlerinin içine nasıl baktığını görüyorsunuz değil mi? Ama karşıdaki Rusların ve temsilcilerinin Ukrayna heyetine nasıl bakamadıklarını görüyorsunuz. Yani Putin gibi birisi ortalığı ne kadar karıştırıyor, Rusları bile evet çekindirecek ve konuşamayacak halde bırakıyor. Özellikle şapkalı bulunan, evet heyette şapkayla katılan ve bir nevi onlara mesaj veren, kamuflajla katılan Ukrayna Savunma Bakanı'nın özellikle buradaki tavırları çok anlamlı ve mesaj verir nitelikte. Rusların gözlerinin içine bakıyorlar. Gerçekten orada da bir hır çıkacak gibi. Gerçekten de haklılar ve davalarında haklılar. Bunu da masada gösteriyorlar. Önemli olan hep şunu deriz. Sahada kazanıp masada kaybetmemek gerek. Ukrayna'da gerçekten güzel bir teklif sunmuş. Demiş ki topraklarımızdan gidin, defolun, Kırım'dan ve Donbas'tan da çekilin. İşte budur net duruş, budur güçlü duruş. Rusya'nın anlayacağı dil bu. Onlar da güzel konuşmuş.
Bu görüşme bitti. Taraflar başkente bu görüşmeyi iletmeye ve birkaç gün sonra tekrar görüşmek için sözleşmişler. Bakalım ne olacak? Evet, bir bilek güreşi yaşanıyor. Rusya'da, Putin'de büyük bir şok var. Dönüp dönseler bir türlü, dönmeseler bir türlü. Dönerseler caydırıcılık gidecek. Rusya dağılma riski taşıyacak. Dönmeseler de kayıp gitgide artacak. Putin'in koltuğu sallanacak. Yani çok şeye kebe durum. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.